TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bu bölümde Logitech G üç yüz otuz iki S E oyuncu kulaklığını inceliyoruz. G üç yüz otuz iki S E oyuncu kulaklığı anlamında Logitech'in ürün gamının içinde e, ilk bu adım, e, ilk defa oyuncu kulaklığı alacaklara, ilk adım atacaklara sunduğu ekonomik çözüm aslına bakarsanız. Şu anda hani, e, fiyatı üç yüz seksen civarı, dört yüz lira, yani yuvarlak diyelim. E, aslında elli dolarlık bir kulaklıktan bahsediyoruz. Bu kulaklığın niye giriş seviyesi olduğunu da söyleyeyim. Adım adım hem tabii fiyatı arttıkça biz bunun aslında toplu testini yapmıştık. Oradan da bakabilirsiniz. E, tabii ki sunduğu ses kalitesi ve imkanlar artarak gidiyor. Ama şimdi bir oyuncu e, kulaklığından beklediğimiz temel gereksinimler var aslında. Onlara göre değerlendirmek lazım. İdeal bir dünyada bir kullanıcının bir oyuncu kulaklığı olur, bir işte müzik dinlediği kulaklığı olur, hatta telefonuyla kula-, kullandığı ayrı bir kulaklığı olur. Ama tabii bunların da hepsinin amaca uygun kaliteli kulaklıklar olması lazım. Böyle bir şeyi tabii çok az kişi yapabildiğinden oyuncu kulaklığı aldığınız zaman ondan müzik de dinlemeye çalışıyorsunuz. Hatta isterseniz biz onu da yaptık. Bunu e, cep telefonunuza bağlayın, konuşun. Hepsini yapabilirsiniz. Bu kulaklık her şeyi yapıyor ses anlamında. Ama hep şunu söylüyorum. Değerlendirme kriterimiz oyun. Oyunda da neyi bekliyoruz? Adam gibi ses bekliyoruz ama nasıl? Detayları versin. E, çıtırtıları, mıtırtıları hepsini duyalım. Yok etmesin. Onun dışında bizi izole etsin dışarıdan. Biz de hani dışarıya çok ses vermeyelim. Ve tabii ki mikrofon, mikrofon üzerindeki entegre mikrofon düzgün bir ses iletsin karşı tarafa. E, çamur gibi olmasın, herkes bizi duysun, tane tane anlaşılalım. Şimdi bu kriterleri karşılıyor mu bu kulaklık, ona bakacağız. Öncelikle yapı bakımından plastik ağırlıklı olduğunu göreceksiniz. Hareket kabiliyeti buna rağmen var. E, ve şurada esas hani şu uzatma kısımlarında görmek istediğimiz yükün bindiği yerlerde plastik normalde ucuz kulaklıklarda kullanılır. Burada metal olduğunu görüyorsunuz. Yani dayanıklılık konusunda çok bir e, korkunuz olmasın. Üstünde çok fazla tuşu yok. Şurada ses açma tuşunu görüyorsunuz. Şu da aslında bir e, özellik. Normalde bunu açtığınız zaman mikrofon çalışıyor. Böyle yaptığınız zaman kapanıyor. E, bunu bir miktar ayarlamanız mümkün. Görüyorsunuz. Eğilip bükülebiliyor. Onun dışında da bağlantı özelliği olarak bunda U S B yok. Normal işte şuradaki üç boyumlu jack'ı görüyorsunuz. Bunu telefona da bağladığınız zaman kulaklık ve mikrofon çalışabiliyor. Ama tabii şöyle bir durum var. Bağladığınız bilgisayarda bu destek olmayabilir. O zaman işte kutunun içinden çıkan şu dönüştürücüyle ikiye ayırıyorsunuz kula-, e, mikrofonu ve sesi. Böylelikle her yerde çalışabiliyor. Tabii ki bu sayede bu girişi destekleyen her şeyde çalışıyor. Bilgisayar, telefon, konsol her yere bağlayabilirsiniz. U S B olmaması bir avantaj ya da dezavantaj mı onu konuşursak U S B olmazsa duruma bağlı. Şöyle söyleyeyim, yedi nokta bir gibi işte beş bir gibi ses sistemleri kendi U S B ses kartlarıyla geldiği için kulaklıklarda yanından verilir. Ama onu bağladığınız zaman kendi sisteminizin ses kartı devre dışı kalır. Şimdi günümüzün özellikle oyuncu anakartlarında ses, kullanılan ses yongaları gayet iyi. Hatta kulaklıkla kullanılacağı artık hesaba katıldığı için özel amfileri var.
Bu da yetmiyor. Pozisyonel ses için e, her firma kendi ses e, yazılımını destekliyor. Bunu sağlıyor. Şimdi siz bunu U S B ile bağladığınız anda bunların hepsinden mahrum kalıyorsunuz. Dolayısıyla ses deneyiminiz eksiye gidebilir U S B kulaklıklarda. Sizin kendi ses sisteminize bağlı. Yani anakartınızın, belki de harici kartınız var. Ses kartınız var. Dolayısıyla bu birazcık size bağlı. Ama bence çok büyük bir dezavantaj değil. Çünkü ben size bunu daha önce anlattım. beş bir yedi bir yani çevresel ses zaten o, o kulaklıklarda e, sanal olarak sağlanıyor. Bunların içinde beş tane hoparlör yok. O, o yüzden bir, e, şu anda linkini veriyorum. Yukarıdaki i harfine basarsanız göreceksiniz. Bunun sanal olarak yapılabilmesinin Windows altında yolu var. Uzamsal ses deniyor. Analogla ba- bağladığınız zaman, yani U S B ile bağlamadığınızda o aktif oluyor. Windows onun kendi içinde var. Sanal yedi biri aktif hale getirdiğiniz zaman U S B'li ses, e, ses kartı olan kulaklıklardan çok büyük farkı olmuyor. Öncelikle e, o konuda içiniz rahat olsun. Bir diğer konu. Birazcık para vermeyi göze alırsanız Windows mağazasında hem Dolby'nin hem D T S'in kulaklık için tasarladığı, yine çevresel ses için e, tasarladığı e, şeyler var, e, uygulamalar var. Uygulamaları satın almadan deneme şansınız var. İsterseniz öyle yapın. Çünkü uzamsal sese göre daha iyi olduğunu ben size sö-, şimdiden söyleyeyim. Kendim hepsini aldım, kullanıyorum. Bazı oyunlar mesela Dolby Atmos'un e, lisansını satın alırsanız bazı oyunlar için de zaten Atmos desteği geliyor artık kulaklık için. O yüzden e, onu da deneyerek bu kulaklığa yedi bir sanal ses kazandırabilirsiniz. İster Windows'un bedava özelliğini kullanın, isterseniz o işte otuz kırk liralık lisansları satın alarak kullanabilirsiniz. Benim deneyimim D T S'in daha başarılı olduğu şeklindeydi. Şimdi yapabileceğiniz başka şeyler de var. Bunun e, mikrofonundan biz çok memnun kaldık. Yani bir oyun için gayet yeterli ses veriyor. Zaten şimdi ben susacağım, siz örneği göreceksiniz.
Logitech G üç yüz otuz iki S E'nin mikrofonunu test ediyorum. Şu an ağzıma e, bir, e, epey yakın. Onu ayarladık. Onun dışında herhangi bir ses filtresi kullanmıyoruz. Audition'la kaydediyoruz. Yani aşağıda arkada çalışan bir gürültü filtreleme yok. Neyse o en ham hali neyse onu şu anda duyuyorsunuz. E, şu anda ben sesimi bazen yükseltiyorum, bazen kısıyorum. Herhangi bir cızırtı olmaması gerekiyor. Artık her, herhangi bir cızırtı derken patlamadan bahsediyorum. Onun dışında yani normalde sizin oyun oynarken kullanacağınız ses tonunuzda e, bu mikrofonun gayet tatmin edici olması gerekiyor.
Bu ses gayet iyi ve bu seste hiçbir e, oynama yok. Dolayısıyla full dip gürültüsü neyse, yani kendi ürettiği ham ses neyse onu duyuyorsunuz. Bunun için de çareler var. Discord'da kullanıyorsanız zaten Discord kendisi arka planda e, gürültü engelleme sistemine sahip. Kendisi engelliyor. E, o aşağıdan gelen dip sesini duymuyorsunuz. O bir. İkincisi işte e, R T X Voice, daha önce yine size bunu tanıtmıştım. Nvidia'nın ekran kartlarında çalışan o tarz sistemler kullanırsanız onlar da engelliyorlar dip gürültüsünü ve çok iyi bir şekilde. Dolayısıyla bunun mikrofon performansını yazılım üzerinden, kullandığınız yazılım üzerinden arttırabilirsiniz. Ham hali gayet iyi. İşte biraz da işlendiği zaman gayet yeterli olacaktır.
Kendi e, kulaklıkların ses kalitesi elli milimetre bunun e, sürücüleri ve e, yirmi hertz yirmi kilohertz arasını destekliyor. Çok büyük bir bas beklemeyin. E, daha biraz daha dengeli bir sistem olması için uğraşıldığı belli oluyor. E, bas ağırlıklı bir deneyim almadım ben kendi kullanımımda. Ama dediğim gibi benim derdim oyun esnasında en küçük sesi duyabilmek. Çünkü orada aslında biz kulaklığı e, zevk için kullanmıyoruz. Yer tespiti için kullanıyoruz daha çok. Ve işte düşmanın geldiği yeri ne kadar erken bulursak o kadar iyi. Ya da işte bir çıtırtıyı ne kadar ayırt edebilirsek, bir işte düşmanın yerdeki cama bastığında çıkardığı sesi o kadar iyi. İşte o konularda hiçbir eksiği yok. Onları o konularda gayet tatmin ediciydi ses. E, müzik kulaklığı olarak kullanmak isterseniz işte zayıflıkları, bütün oyuncu kulaklıklarının zayıfları orada ortaya çıkıyor. E, burada da bir müzik kulaklığı, müzikli, müzik için üretilmiş bir kulaklıktan tabii ki farkı olacak olumsuz manada ama e, az önce de söyledim, bir kulaklık her işi yapamıyor. Bu oyuncu kulaklığı oyunlardaki performansı yeterliyse ki yeterli, o zaman geçer notu alıyor zaten. Şimdi e, şu kısımlar deri değil. Mesela işte fiyat arttıkça, e, birazcık daha maliyeti yükseldikçe bunların deriye dönüştüğünü görüyorsunuz. Bunlar birazcık e, yaz aylarında özellikle şu kumaş birazcık kulağınızı, tabii çok uzun saatler oynuyorsanız e, ısıtacaktır, yakacaktır birazcık. Arada ara verin, ara vermeniz gerekecek. Dayanıklılık olarak da e, ben hani bugüne kadar genelde böyle bu, e, bu tip kulaklıklarda gelen test ürünlerine baktığım zaman çok sorun yaşamadım ama bizler burada hani gün her saat yani böyle dört beş saat bilgisayarın başında oyun oynayan insanlar değiliz. O yüzden hani çok da bir şey diyemeyeceğim. Ama deri de şöyle söyleyeyim, deri olanları da çok kullandık. Onlar da suni deri bir süre sonra dökülüyor. E, ben hani derinin buna göre bir o manada avantajı olduğunu düşünmüyorum. Onun da tabii kalitesi var. Derinin de kalitesi var ama e, bu sadece şu anda kulağınızı biraz daha yakabilir en fazla. Onun dışında dayanıklılık anlamında ben deriden daha az dayanacağını düşünmüyorum. E, ses kontrolleri dediğim gibi üstünde ama e, artık oyununuzun yazılımından, hatta bazen klavyeden bile yapabiliyorsunuz. O çok önemli değil. Konmuş olmasında bir zararı yok. Yazılım olarak şimdi işte U S B ile fark o. Yazılım burada yok. Direkt bağlıyorsunuz, çalışıyor. E, Logitech'in normalde sunduğu işte yedi bir sistemlerde ya da işte benzeri özelliklerde G-Hub devreye giriyor. Oradan bir şeyler size ayarlatıyor. Bu öyle özellikler sunmuyor. İhtiyacınız var mı? Bence yok. Zaten işte dediğim gibi Windows'tan eğer bu beş bir yedi bir işini çözerseniz, yani çevresel ses olayını ayarlarsanız onun ayarları başka yerde zaten. Ya da işte Dolby ya da D T S alırsanız onlar kendi uygulaması içinden çalışıyorlar. Ve tabii anakartınızın özelliklerini kullanıyorsunuz da anakartınızın ses ayarlarıyla bunun ayarlarını yapacaksınız. Ee, ben memnun kaldım oyun deneyimi için. İşte oyuna, oyuncu kulaklığına adım atmak için bence güzel bir tercih.
Oyun deneyimi açısından çok böyle binlerce lira harcayarak oyununuzun deneyimini arttırabilir misiniz? Ben ona inanmıyorum. Çünkü dediğim gibi pozisyonel ses önemli, detayları duymak önemli, bir de mikrofon kalitesi. Bunlar önemli. E, para verdikçe, yani iki üç kat fazla para verdikçe artan şey sesin genel kalitesi. İşte o da o zaman o kulaklığın müzik için de kullanılabilirliğini arttırıyor. Ben en çok hani oyundan ziyade kendi deneyimimde o tarz deneyim, yani tek kulaklıkla bütün işlerimi yapabilmenin e, farkını yaşadım daha çok para vererek. Biraz da tabii mikrofonun kalitesi artıyor, onu da söylemem lazım ama oyun içerisinde karşınızdaki sizi anladıktan sonra o kalitenin de e, çok fazla önemli olduğunu düşünmüyorum. Burada şey daha önemli. Sizin işte kullandığınız yazılımın buna uygulayacağı gürültü engelleme sistemlerinin düzgün çalışması zaten bu, e, özellikle bu ucuz kulaklıklara yarıyor. Çünkü pahalısında zaten onlar kendi içinde oluyor. Kulaklık birazcık kendi içinde kesiyor e, gürültüyü ya da işte ses patlamalarını engelliyor. E, yazılım o işi yaptığı zaman işte siz bir de daha ucuz bir kulaklıkta e, kaçabiliyorsunuz. Bu o yüzden bence e, ilk kulaklığınız olacaksa bence bununla girmekte oyun ve e, esas kullanım alanınız oyunsa bir zararı yok. E, gayet güzel bir şekilde kullanır, memnun kalırsınız. E, müzik tarafında da zaten başka kullandığınız kulaklıklar varsa e, daha iyi ya da işte tercih ettiğiniz başka cins kulaklık, kulak içi olabilir vesaire. Onu da orada dinlemeye devam edersiniz. E, bunu da oyun oynarken kullanırsınız. Memnun kalırsınız diye düşünüyorum ama ses konusu öyle bir konu ki bizim hani kesin konuşmaktan kaçındığımız bir konu, biliyorsunuz her zaman. Zevk meselesi biraz da. Ben o yüzden daha çok fonksiyonellik anlatıyorum size. Yani oyunda benim başımı derde sokuyor mu, sok- sokmuyor mu? Benim için önemli olan şey bu. Hayır, gayet güzel duydum düşmanın sesini de. Şey ayrı bir konu. Ben genelde stereo olarak kullandım. Yani uzamsal sesi kendim çok fazla kullanmıyorum. Bir tek işte D T S'in ama güzel olduğunu söyleyebilirim. Onu mesela şeyde de kullanabilirsiniz. E, bu D T S ya da Dolby sadece pozisyonel ses vermiyor. Windows'un kendi uzamsal sesi pozisyonel ses açıyor. Ama diğer ikisi Dolby ve D T S duyduğunuz sesin kalitesini de arttırma iddiasında. O zaman işte e, işe yaradığını söyleyebilirim onların. Yani kendim ses kalitesi artsın diye kullan-, kullanıyorum. Pozisyonel ses için pek tercih etmiyorum ama bunu işte çevremdeki oyuncu arkadaşlara sorduğumda hayır biz uzamsal sesle bile ye-, e, çevresel sesi duyuyoruz, daha iyi oldu diyenler de var. Kullanması bedava, deneyin, kendiniz karar verin. E, o da hani işinize yararsa tamam süper. Daha, e, pozisyonel sesi de yani düşman arkadan gelirken duyuyorum diyorsanız tamam zaten. E, bir eksiği de kalmıyor bu anlamda. Daha pahalı U S B'li versiyonlarından. Böyleydi Logitech G üç yüz otuz iki S E. S E olması, e, daha önce üç yüz otuz ikiyi aslında görmüştünüz. Şu, e, Şuradaki beyaz tasarım aslına bakarsanız S E'ye çok kafayı takmayın. G üç yüz otuz iki ile e, gördüğüm kadarıyla aynı kulaklık e, tasarım detayları, işte şu içindeki beyaz, şu süngerdeki beyaz ve şu dışarıdaki beyaz e, kısım haricinde bir farklılık yok. Bunlar da tabii ki yine giriş seviyesi kulaklık olduğu için R G B aydınlatma gibi şeyler yok. O da işte U S B'nin zaten var olmasıyla oluyor. Çünkü U S B'den aldığı güçle hem R G B'nin gücü sağlanıyor hem de ayarları sağlanıyor. Kendim zaten kullanmadığım için onun bir eksikliğini hissetmiyorum ama yok bana çok lazım, E, renk ya renk gözükmezsem e, olmuyor derseniz o zaman mecbursunuz. Hani yedi bir için söylemiyorum. Bu R G B için de e, U S B bağlantılı bir kulaklık almanız lazım. Bir farkını ödeyip, dediğim gibi daha önce bunun biz toplu testini yaptık. Onların da incelemesi yapılmıştı daha önce. Bu S E modeli şu anda G üç yüz otuz ikinin birazcık renk anlamında dokunulmuş hali. E, bunu da ya da eskisini de alabilirsiniz. Tamamen zevk meselesi. Ben hani bunun kapkara olmasındansa evet şu beyaz dokunuşların iyi olduğunu düşünüyorum. E, karar sizin. Her ikisi de şu an aynı anda piyasada satılıyor. İşte ortalama dört yüz liraya yakın bir fiyatı var. E, yaygın olarak da satılıyor gördüğüm kadarıyla. Böyle e, Logitech G üç yüz otuz iki S'yi incelemiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.